Herkese merhaba. Şimdiki konumuz çok sık rastlanan bir sorundan ibaret. Bir web sitesi yapıyoruz ve bu web sitesi çok sayfadan oluşuyor. 10 ve üzeri sayfadan oluşabilir. Peki ben bu sayfaları yaptıktan sonra müşterimden gelen bir isteği, yani herhangi bir eklentiyi bu 10 sayfayı birden nasıl ekleyebilirim? İşte bu gerçekten biz web tasarımcılar için biraz eziyet olan bir konu. Çünkü 10 sayfada yaptığım işlemi teker teker yapmam gerekiyor. Ancak eğer işlemleri doğru yaptıysanız başlangıçta bunu her sayfa için teker teker yapmanız gerekmiyor. Tek bir yerden değişikliği yaparak bütün sayfalarda geçerli olmasını sağlayabilirsiniz. Peki nasıl mı? Dreamweaver içerisinde template'lerden yararlanarak. Gelin şimdi nasıl yapıyoruz bundan bahsedelim. Bitirmiş olduğum tasarımı Dreamweaver'da açıyorum. Önceki videolarda bu sitenin tasarımını yapmıştık. Tamamen divleri kullanarak ve tamamen CSS tabanlı bir web sayfası yaptık. Şimdi bu sayfanın alt sayfalarını üreteceğim. Şu anda sistemin içerisinde sadece index.html var. Alt sayfaların hiçbiri yok. Şimdi ben bu sayfayı direkt File, Save As diyerek farklı kaydet yöntemleriyle giderek farklı kaydedebilirim. Ancak bu işlemi yaptığımda bir değişiklik yapmak istediğimde olay biraz değişiyor. Çünkü böyle bir durumda değişikliği her sayfada teker teker yapmam gerekir. Ancak siteyi bitirdikten sonra, ilk sayfanın tasarımını bitirdikten sonra kayıt aşamasında şunu seçersek Save as Template, işimiz çok kolaylaşır. Yaptığımız bu tasarımı önce bir şablon olarak kaydediyoruz. Save as Template. Tanımladığım site içerisinde index ismiyle bunu kaydediyorum. Linkler update edilsin mi? Edilsin. Bu işlemi yaptığım anda, yeni bir template oluşturduğum anda dosyamın ismi dwt olarak değişiyor. Ve aynı zamanda site klasörümün içerisinde templates diye de bir klasör oluştuğunu göreceksiniz. Peki bu aşamadan sonra ne yapıyorum? Bu aşamadan sonra şunu yapıyorum. Bu template'i kullanan yeni sayfalar üretiyorum. Bu işlemi de File New komutuyla yapıyorum. Boş bir doküman açmayacağım ben. Template'ten bir sayfa üreteceğim. Page from template. Site klasörümün içerisindeki index template'ini kullanacağım ve şu seçenek çok önemli. Update page when template changes. Yani template'te bir değişiklik yaptığımda bu sayfayı da güncelle. Bu kesinlikle işaretli olmalı. Create diyerek yeni sayfamı oluşturuyorum. Ve bu sayfayı kaydediyorum.
Hakkımızda ismiyle kaydettim. Bu bir template sayfası ve bu template sayfasında ben hiçbir yere dokunamıyorum. Çünkü bu bir şablon ve ben şablonu bozamam. Ancak bu bir şablon, tamam, bunun belirli kısımlarının değişmemesi gerekiyor. Örneğin logo, menü her sayfada aynı olacak ancak şu içerik kısmının her sayfada değişmesi gerekiyor. O zaman şunu yapıyoruz. Şablonumuza geri dönüyoruz. Değişmesini istediğimiz bölgeyi, örneğin burada şu içerik bölümünü aşağıdan div içeriği seçili hale getiriyorum. Ve burayı değişecek bir bölge olarak tanımlıyorum. Bunu nasıl yapıyoruz? Insert çubuğundan Common sekmesine geliyoruz. Ve Common sekmesinde sağdan ikinci seçeneğin Templates seçenekleri. Buradaki Templates araçlarını kullanarak 3 tane farklı şeyden bahsedeceğim. Editable Region, Optional Region ve Repeating Region. Editable Region düzenlenebilir bir bölge tanımlıyoruz. Bakın şu alan, şu an seçtiğim bölge düzenlenmesi gereken bir bölge. O yüzden burayı Editable Region olarak tanımlıyorum ve ismine içerik diyorum. Template dosyamı Ctrl S kısa yoluyla kaydettiğimde şu sayfalar bu template'i kullanıyor. Onlar update edilsin mi diye bir soru soruyor. Evet, update edilsin diyorum. Close diyerek işlemi bitirdiğimde ve sayfama döndüğümde HTML sayfama, bakın yine şablonla ilgili olan hiçbir yere dokunamıyorum. Ancak düzenlenebilir alan olarak tanımladığım bölgede istediğim her türlü değişikliği yapabiliyorum. Başımın başına hakkımızda yazısını yazıp bunu bold olarak gözükmesini istiyorum. Bu şekilde kaydedebilirim. Son derece güzel. Bu şekilde ben bu sayfayı farklı kaydet komutuyla referanslar, bu arada şurası referanslar olsun. İletişim, yine şurayı iletişim yapalım ve ürünler olarak kaydediyorum. Bakın aynı şablonu kullanan 4 tane sayfa yarattım. Ve bu 4 sayfaların hepsinin içeriği farklı. Ürünler, iletişim, referanslar ve hakkımızda. Şimdi işin güzel tarafı şu. Ben bu siteye bir tane daha sayfa eklemek istiyorum. Yani menüme bir link daha eklemek istiyorum. Normalde bu işlemi yapmak için her sayfada bu işlemi teker teker yapmam gerekiyor. Ancak template kullandığım için tek yapmam gereken şu. Template sayfama geliyorum. Hakkımızdadan sonra Enter'a basıyorum ve diyorum ki burada bir de fabrikamız.
linki olacak. Bunu seçip alttan linkini veriyorum. Fabrikamız.html ve işte menüm istediğimiz hale geliyor. Bunu kaydettiğim anda bütün sayfalar update edilsin seçeneği çıkıyor. Update butonuna basıp close diyerek işlemi bitiriyorum. İşte şu anda bu şablonu kullanan bütün sayfalarda bakalım hakkımızda ürünler, referanslar gibi bütün sayfalarda bu değişiklik olmuş durumda. Yani tek bir yerden değişiklik yaparak kullandığım bütün sayfaların değişmesini sağlıyorum. Bu inanılmaz bir özellik. Template araçlarına devam edelim. Editable Region, Optional Region, Repeating Region. Bakın opsiyonel bir bölge tanımlamak istiyorum. Yani şuradaki görsel ana sayfada olsun, hakkımızda da olsun, hatta diğer bütün sayfalarda olsun ama sadece iletişim sayfasında olmasını istiyorum. Bunu yapmak için bu bölgeyi seçili hale getiriyorum. Div görsel. Bu bölgeyi seçtikten sonra şunu yapıyorum. Template araçlarından Optional Region. Burası opsiyonel bir bölge olacak diyorum. Ve ismi görsel. Show by default. Varsayılan olarak her sayfada gözüksün. Evet, ben istediğim sayfada kaldıracağım. Bu seçenek işaretli kalsın. Kaydediyorum. Bütün sayfalar update edilsin ve close. Şimdi iletişim sayfama geldiğimde o alana yine hiçbir şekilde müdahale edemiyorum. Ama istediğim zaman o alanı kaldırabiliyorum. Şu şekilde. Modify Template Properties. Modify menüsünden Template Properties'e geldiğimizde Optional Region'lar bize listelenir. Ve ben o alanı seçip burasını gösterme diyerek o alanın artık bu sayfada gözükmesini engelleyebilirim. İşte hepsi bu. Diğer sayfalarda o bölge var. Ancak iletişim sayfasında ben o görsel bölümünü direkt kaldırırım. Son olarak kullanacağımız seçenek Repeating Region. Şuradaki sertifika bölümü aşağı doğru artabilsin istiyorum. Bu fabrika tek bir sertifika değil, birden çok sertifika alabilir. Bu bölgeyi seçiyorum. Alttan sertifika divini seçiyorum. Ve template araçlarından Repeating Region diyorum. Burası tekrar edecek bir alan. Sertifika. Tekrar edecek bir alan içerisinde bir de değişecek olan alanı tanımlıyorum. Yani şurası aynı zamanda değiştirilebilir de olması lazım. Tekrar geliyorum. Editable Region diyorum. Sertifika detay ismini veriyorum buraya da. Kaydedip diğer sayfalara geçtiğimde burada yaptığım değişikliğin geçerli olduğunu görüyorum. Artık o sayfayı da o bölümü de değiştirebiliyorum. Ve değiştirmenin ötesinde bu bölümün üzerinde artı eksi yukarı aşağı ikonları görüyorum. Artıya basarak o alandan tek bir tuşla birden çok kopya almak ve var olan kopyaları eksi butonuyla çıkartmak mümkün. İşte size çok sayfalı sitelerde çok güzel bir çalışma yöntemi. Bu yöntemi kullanarak çoklu sayfalarda değişiklikleri kolaylıkla yapabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.